Aradığınız kişiye ulaşılsa şaşardım zaten. Pars ayıp olmuyor mu artık? En azından bir iyiyim diye haber ver. Sonra git nerede dinliyorsan dinle kafanı. Deli olacağım meraktan ya. Üzülüyor muyum, endişeleniyor muyum, korkuyor muyum, ne haldeyim zerre umurumda değil. Kırılıyorum. Gerçekten. Ara lütfen.
Anladım. Peki Sayın Hakim. Suçlamaları üstlenenler olmuş. Haliyle bu Igor'un tutukluluğuna gerek görmemiş hakim. Hilmi Yozbay'ı da serbest bırakmış.
Nasıl ya?
Bu tip adamlar ellerini kirletmezler Ceylin. Yani kirletse bile onun yerine yatacak tonla aptalı vardır.
Adam şu an bayağı dışarıda yani.
Keşke daha önce haberim olsaydı, elimizdeydi. Özge ilk bana gelseydi keşke.
Gir.
Başka bir arzunuz var mı Yekta Bey?
Şimdilik yok Ayten Hanımcığım. Ama günler uzamaya başladı. Bilinmez hiç neler istenir, neler olur, neler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ve dışarıdayım Yekta'cığım. Olması gerektiği gibi. Özgür dünyada.
Ya ben sana ne dedim Hilmi, ne dedim? Yekta Tilmen yanındaysa ne gam ne keder, her zaman korunursun, her zaman güvendesin.
Akşama kanalda program bile ayarlamışlar. Her şey olması gerektiği gibi.
Aynen böyle. Hayat ne güzel akışında değil mi, olması gerektiği gibi. <laughs>
Yaptığın her şey için çok teşekkür ediyorum aziz dostum. Selma aşağıda arabada beni bekliyor. Ben kaçar. Bilare sana bir güzellik yapacağım. Burada kalmaz. Ömerciğim sana da çok teşekkür ediyorum. Ne zaman neye ihtiyacın olursa burada bir abim var. Sakın unutma. Teşekkürler. Görüşürüz.
Çok selam. Bravo Ömer. Kazanmışsın maçı. Yani yedek takımın bile estiriyor. Tozunu attırıyor adliye koridorlarının <laughs> Tilmen gücü. <laughs> Peki şöyle gerçek bir maça ne dersin? Ha?
Henüz kahvaltı bile edemedim. Önce onu bir halletsem.
Daha güzel, daha güzel. Sporun en makbulü aç karnına yapılandır. Böyle güzel güzel terletir, yağ yaktırır. Sonrasında oturduğun sofranın kıymetini 1000 kat artırır. O zaman bir iddia koyalım. Hı? Kaybeden ısmarlasın. Ne dersin? <laughs> Senin şu teorideki becerilerini bir de sahalarda görelim. Ha. Hodri meydan Ömer, er meydanı. Görelim bakalım boynuz musun beni geçecek? Yoksa devede kulak mı?
Hay hay.
Çıkalım o zaman.